Milyonların gözü yeni yılda açıklanacak asgari ücrette zam oranına ilişkin yüzde elliden yüzde yüze kadar varan rakamlar konuşulurken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den rakam hayali değil gerçekçi olacak açıklaması geldi. Bakan E Y T düzenlemesine dair de konuştu.
Yeni yıla az bir süre kaldı. Milyonların gözü açıklanacak asgari ücret zammında. Aynı zamanda emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinin detayları da merak konusu. Her iki başlıkta da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den açıklama geldi. Star Haber'e açıklamalar yapan Vedat Bilgin asgari ücret için konuşulan yüzde elli yüzde altmış gibi rakamlara değindi. Zam hayali değil gerçekçi bir rakam olacak dedi. Bilgin işletme kapısına kilit vuracak bir rakam olmayacak değerlendirmesi yaptı.
E Y T için net tarih sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz. Yıpranma hakkı, doğum ve askerlik borçlanmaları olsa bile işe başlangıç tarihi geriye çekilemez. Bunlar ancak eksik prim gün sayısını tamamlamak üzere yapılır. Yani o eksik kalan prim gün sayısını telafi eder. Ama işe başlangıcı geri çekmez.
Bilgin işverenin emekli olan kişiyi çalıştırıyorsa devlete normal çalışandan daha fazla prim ödediğini söyledi. Ve primi eşit seviyeye getireceğiz. Yani işverene sen E Y T'li olan bu çalışanını atma, biz destek vereceğiz diyeceğiz ifadelerini kullandı.